Türkiye'de sabah saatlerinde bir operasyon oldu. Bununla ilgili değerlendirmeniz nedir? Yolsuzluk konulu.
Yolsuzluk konusunda yapılan her operasyonu, her haberi yakından takip ediyoruz. Öyle anlaşılıyor ki bu kez kapsam oldukça geniş. Bu nedenle grubumuzda bir kriz masası oluşturduk. Milletvekillerimiz olayı yakından takip edecekler. Endişeniz var mı diye sorarsanız, Deniz Feneri savcılarının başına gelen inşallah bu savcıların başına gelmez. Olayı yakından takip ediyoruz ve takip etmeye devam edeceğiz.
Peki Hakan Şükür'ün istifasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
O konu partinin kendi iç, yani AKP'nin kendi iç sorunu. O konuya girmek istemiyorum. Tabii bu sorunun muhatabı Sayın Şükür'dür.
Peki efendim, bu operasyonla ilgili cemaat hükümet kavgası olarak da nitelendirildi.
Teşekkür
Ne dersiniz?
Biz o konulara girmiyoruz arkadaşlar. Bakın rahmetli Uğur Mumcu derdi ki, katil katildir. Katilin sağcısı solcusu olmaz. Yolsuzluk yapan kimse onun üzerine gitmek zorundayız. Efendim böyle mi oldu olay, şöyle mi oldu? Varsa bilgi, varsa doküman göreceğiz. İzleyeceğiz. Eğer kim yolsuzluğun üzerine gidiyorsa, kul hakkı yiyenlerin üzerine kim gidiyorsa onlara destek vereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin görevi zaten bu. Bize her türlü eleştiri gelebilir. Bize her türlü şekilde eleştirebilirler. Ama hiç kimse şu eleştiriyi CHP'ye getiremez. Cumhuriyet Halk Partiler kul hakkı yiyor diyemez. Bu konuda çok hassasız, çok duyarlıyız. O nedenle bu olayı yakından izleyeceğiz.
Peki son olarak efendim,
Teşekkür ederim arkadaşlar.
ederiz.
Efendim Suriye'de bir gazeteci kaçırıldı efendim.